Bölgenin en büyük çiftliği olan Zennun gruba ait Zenet Hayvancılık, yörede kapasitesi en yüksek çiftliğini oluşturma özelliği taşıyor. Zennunlar Grup Yönetim Kurulu üyesi Oğuzhan Zennun bu hafta zirve konuğumuz olurken firmanın iki bin yirmi üç vizyonunu ve hedeflerini bizlerle paylaşıyor.
Firmamız bin dokuz yüz elli sekiz yılında kuruldu. Rahmetli Sami Zennun dedem olur. Kendisi şirketimizi kurdu. Daha sonra şirketimizi rahmetli babam Adnan Zennun devraldı. Şirketimiz öncelikle toptancılık sektöründe faaliyetlerini gösteriyor. Daha sonra iki bin altı yılında e, paketleme tesisi kurduk. Tat Küpü şeker bünyesi altında e, şeker üretim, paketleme, küp şeker tesislerini kurduk. E, bunu Türkiye'nin çeşitli bölgelerine satışlarını yapmaktayız. Halen sürdürmekteyiz. E, iki bin on bir yılında e, farklı bir sektör, farklı bir arayış, arayış içine girmiştik. E, hayvancılık sektörünü denemek istedik. iki bin on bir yılında tesisimizi kurmaya başladık. E, iki bin on bir yılından iki bin on dört yılına kadar üç bin beş yüz kapasiteyle şirketimiz e, hayvancılıkta büyümeye devam etti. iki bin on dört iki bin on beş sonrasında e, yaklaşık yirmi bin kapasiteye çıktık. Şu anda mevcut kapasitemizin üçte biri gibi doluluk oranımız var. Ee, Amasya'da e, büyük çiftliklerin de en büyük çiftliği, bölgenin en büyük çiftliği, öyle söyleyebilirim. Ee, onun haricinde hayvanın kemresinden e, elektrik üretebileceğimiz bir biyogaz tesisi kurulumu yaptık. Zen Gübre adı altında organ mineral gübre üreteceğimiz bir gübre tesisi yaptık. Bunları ek kolları olarak e, hayvancılığın, tarımın ek kolları olarak e, sürdürülebilir bir şekilde şu an aktif olarak devam ettirmekteyiz. Tat Küpü Şeker firmasında e, yaklaşık olarak aylık sekiz bin ton şeker paketleme kapasitemiz var. E, bunun yaklaşık bin beş yüz tonu küp şeker olup e, geri kalan altı bin beş yüz tonu da paket şekerdir. E, ülkemizin ulusal marketlerinin hepsine hizmet vermekteyiz. Çeşitli bayilerimiz var ama Türkiye'nin bölge bölge, şehir şehir olacak şekilde bayilerimize de hizmet vermekteyiz. Falemi Kafe'yi Sulova'ya açtık. Ee, Falemi Kafe'yi açmamızdaki sebep öncelikle sosyalleşmek, misafirlerimizi daha iyi ağırlamak. Çünkü hani V I P seviyelerde bir kafe Sulova'mızda yoktu. Hem misafirlerimi ağırlamak hem de halkımıza daha iyi hizmet vermek adına böyle bir kafe girişimimiz oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Halk da bizi tercih ediyor, geliyor. Ee, teşekkür ediyorum.
Ve şimdi de Zenet çiftliğini merak ediyor, buranın faaliyetlerini yerinde inceliyoruz.
Neredeyiz efendim?
Zennunlar A Ş bünyesi altında Zenet Hayvancılık Çiftliği'ndeyiz şu anda.
Evet, bu çiftliğimiz bölgenin de en kapasiteli büyük çiftliği.
Evet, kapasitesi en büyük çiftliği e, bizim çiftliğimiz. Evet. Şu anda Zenet Hayvancılık Çiftliği'ndeyiz. Kapasitemiz yirmi bin baş olup şu anda mevcutta altı bin beş yüz civarında hayvanımız bulunmaktadır. E, sekiz on iki ay arasında e, periyotlarla besi yapmaktayız. Ülkemize, e, halka en kaliteli eti sunmak için çabamızı gösteriyoruz. Öncelikle e, bir yaş altındaki e, besilik hayvanları işletmemize e, alıyoruz. Aldıktan sonra hayvanlarımızı on ay, on iki ay gibi periyotlarla besi yapıyoruz. E, bu besi sonucunda hayvanları karkas eti olmak üzere kesimini sağlıyoruz. Hayvancılık e, kapasitesini çeşitli periyotlarla devletimiz açtığı için Avrupa'da e, dönemsel olarak hayvan ithalatı yapıyoruz. Güney Amerika'da yine dönemsel olarak hayvan ithalatı yapıyoruz. Kendi işletmemiz bünyesinde Letonya'da da bir hayvan çiftliğimiz var. Bu Letonya'daki hayvan çiftliğimizden e, Avrupa'da ithalat açıldığında çeşitli dönemlerde hayvanlarımızı getiriyoruz ve besliyoruz. Zenet Hayvan Çiftliği olarak e, isteyen misafirlerimiz de gelebilirler, görebilirler, ağırlayabiliriz. E, herhangi bir konu alışverişi, bilgi alışverişi yapabiliriz. Teşekkür ediyorum.